Mermi bir. Oy. Ya kocam böyle vurabiliyor mu?
Ne haber Rümeysa? Kaskımı geri ver.
Arkadaşlar selamünaleyküm, ses geliyor değil mi?
Gelmekte. Nereden
Ee, bu maç ace atmam lazım da.
Allah ace mace attırmam ben ona. Ace neyse de Mace atamaz kimse he.
Serdar sus, çenen yayını sike.
Abi ben bu takımla oynamak istemiyorum ya.
Çömür.
Ne diyorsun bu ya? Rümeysa? Sen sen misin?
Tanımıyorum seni.
Nasıl tanımıyorsun ya?
Vallahi tanımıyorum seni.
İsmin Rümeysa mı gerçekten?
Doğru.
Oğlum ben senin.
Hiç anlaşılmıyor ha isminin Rümeysa oldu.
Nereden bildi? Kızlar bana hasta deyince bundan bahsediyorum işte ya.
Kalbimizi kırdı.
Abi adam ace atacak ya. Adam ace atacak.
Daha geçen gün okulda selam verdik.
Ne anlamadım?
Geçen gün okulda selam verdik daha. Sen de Valorant oynuyorsun diye sohbet etmedik mi?
Bana mı? Canım okulu değilim senin.
Sen şimdi okula mektep falan da diyorsun. Talebe falan diyorsun bir sonra.
Bu ne terbiyesizlik kardeşim. Rümeysa di- diploman var mı? Niye cevap gelmedi ya? Yok herhalde.
Neon'la ikiniz pire misiniz kanka?
O benim kocam.
Nikah şey, imam nikah mı normal mi?
Vereyim mi lan?
Ha.
Vereyim mi lan? La
Vallahi hayalimiz be vallahi şöyle hanımla beraber Valorant oynamak.
Serdar sus, çenen yayını sikeceğim.
Ama ama bir şey yapmam, göte yaparım ben ya. <laughs>
Abi yeter komik değil ya.
Ya Q at git çöz. Koş çöz koş çöz koş çöz.
Abi adamın kocası var, sana mı soracak?
Baba bir şey diyeyim mi?
Vallahi helal olsun.
O harbiden o bulaşık makinesine verilen paranın sonuna kadar hak ediyorsun.
Kes sesini ya.
Hele hele.
Gerçekten kes sesini.
Valorant oynayan bulaşık makinesi. Mali seksen vurdum. Allah belamı versin seksen vurdum. Tam yüz canı var şimdi.
Nasılım?
Bok gibi.
Bulaşık makinesi şey diyor.
Öz, özür dilerim bu arada. Patavatsızlık ettim. Harbiden özür dilerim.
Önemli değil bir daha.
Patavatsızlık ettim. Allah kusura bakma abla.
Denize ne oluyor oğlum?
Oğlum bekle, yol yapıyorum şimdi diyeceğim lafa bak bekle. Her şey, her şeyi yapıyorum.
Evlilik teklif etsen Rümeysa'ya.
Autobahn en ik vlieg driehonderddertig.
Kim bu Neon ya? Rümeysa'nın kocası. <laughs> Rümeysa'nın basışlar üyesi. <laughs>
Ah!
Ne oluyor ya?
Alırsınız onu yarın.
Silah alın lan hayrına.
Aldım.
Tavuk her silah istiyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne sen bu parayı saklıyor musun, gömüyor musun? Ne yapıyorsun?
Yatırım yapıyor dükkana malzeme.
Eee.
<laughs> Dükkana Rümeysa'yı almış amına koyayım, ona hiç para yok.
Ölmedi o.
Sakladığı madem. Oğlum bu Neon iyi
Adamlar
Yapma
oynuyor.
B'de ama abla.
be. Onu görmedim ya.
Abi sen ace atacağım demiştin, o niye, onun sebebi ne?
Ense ense.
Ee, bir şey konuştuk ondan.
İddia, iddia mı var aranızda?
Ee,
Neyine?
kiloluk viskisine kanka.
Bir kiloluk viski mi?
Pozisyon. Karı koca neyini var?
Ee,
Ben salıyorum aga. Sağlam iddia.
atamadık zaten ya bir türlü.
Bir kiloluk viski.
Çöz bu arada uzundu adam. Duvarı kur çöz, duvarı kur çöz.
Viski kiloyla mı satılıyor orospu çocuğu desem şimdi ayıp olacak.
Yapma be.
Yarram olamazsınız.
Keşke duvar kursaydın abla çözmeden.
Yapacak bir şey yok.
Ya var da beynini kullan abla.
<laughs> Dayı bir dur ya.
Siz mikrofona basınca arkadan bir ses geliyor bu arada. Birbirinize gidiyor mu o ses bilmiyorum.
Nasıl?
Geliyor.
Ne?
Bip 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 diye.
Bip mi?
Kanka aynı yerdeyiz ya, ondan dolayı yankı yapıyor büyük ihtimal.
Ha. Ha. Şey de olabilir. Çamaşır makinesinin <laughs> süresi gittiyse.
Al işte.
Hani cinsel şaka haricinde bildiğin bir bok var mı onu merak
Niye öyle diyorsun ki? Ben önceden avcıydım.
Çamaşır makinesi için gereksiz terbiyesiz.
Ee,
Ben karım olsa Valorant'a sokmam bu arada ya.
Videonun başlığı tam da burada aklıma geldi kardeşim. Başka soru?
<laughs> Diyor ya bir kiloluk viski. Orospu çocuğu pazardan alıyor kiloyla, doldur poşete ama.
Bu İmamoğlu'nun içeri alınması hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Kanka mesela sen almasan daha mantıklı olurdu.
Women.
Ne dedi ben anlamıyorum ki.
bu numarayı Allah mı koruyor?
Ama bunlar ne diyor ben anlamıyorum. <laughs> Harbiden anlamıyorum bu arada lan, makara değil.
Ben de anlamıyorum da gülüyoruz işte, bırak. Deliye he demek lazım ya amına. Aa, ace atıyor.
Tamam.
Bir kilo viski.
A'da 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 A'da.
Nerede? Nerede?
B B B B site'da.
<laughs> Sakın vermeyin.
Nerede? Nerede? Nerede?
B site'da.
Abi öldürün öldürün. Ne beyside'ı lan, vurun lan.
Oğlum bu adam nerede ya?
Abi bilmiyorum.
Alamazsın ya.
Kanka salın ne olur salın.
Aşağıdaki lağım var ya, lağım çukurda çukurda.
Adamı yakalayın kardeş.
Orada ha. Oradaydı en son.
<laughs> Amına koyayım senin ya. Bir kilo viski hayırlı
Oradaymış lavuk.
Ya.
olsun.
Harbiden oradaymış lavuk. Yerini salladım. Teşekkür beklerdim ama canı sağ olsun.
Oğlum, oğlum. Eyvallah eyvallah oğlum. Bir üzerinden öyle bir yük kalktı ki.
Abi viskiyi Ramazan'dan sonra içiyorsun değil mi?
He.
Doldur İrfo'yu çek.
Viski de hangi markayı seviyorsun abi?
Ya markasının amına koyayım dur.
Viski hangi marka kiloyla satıyor, o da başka, başka bir soru.
Fark et. Oğlum hepsinden bir litre var.
Ya bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da bu sikkırının da ne dediği belli değil ha.
Yani litre var da kilo dedin ya sen, biz dedik toptan mı alıyoruz?
Ya kanka litreyle kilo aynı.
E, toptan am.
Ne bileyim birhanelere falan da fıçıyla alıyorlar ya. Öyle bir, bir yer mi var acaba? Durulama bitti şimdi onlar düşünsün hadi ya.
Çamaşır makinesi salona doğru ilerliyor titreye titreye amına. Heh. Enti be.
Ablam da mouse yerine kamyon direksiyonu var diyor.
Ne?
Ama biz böyle birbirimizi anlayamazsak iletişim kuramayız ki ya. Ama bunlar konuşuyor ben anlamıyorum, ben konuşuyorum bunlar anlamıyor.
Aynı dili konuşmuyorsunuz amına koyayım ya.
Şerif ben de alabilir miyim? Şerif ben de alabilir miyim?
Şu adamların ilişkisini bozma abi. Baksana burada ne güzel.
Şu an o kadar mutluyum ki alabilirsin al. Ama başka bir gün vermem.
Teşekkür ederim. Sana da iyi sikişmeler.
Şunlar bir önden gitsin ölsün, bırak gel ya.
Şerif'im ben Sage'im ya, hani seni de almam lazım. Hadi. Hadi.
Dalmak mı? Ne kadar kaba bir söylem ya.
Nasıl sen de almam lazım?
Medeniyete davet ediyorum. Dalmak falan yani.
Medeniyet.
Abi bir daha internet faturasını falan ödeme.
Niye abi, ne oldu?
Öldüm abi. Mermi bir. Oy. Ya kocam böyle vurabiliyor mu?
Efendim?
Taba bas oğlum, taba bas. Yavşak.
Ee, bak
<laughs>
Abi ayıp ayıp ne diyor ya? <laughs> Hocam benim.
Abi vurdu kesersin demiyor. Böyle güzel vuruş bu.
Vuruşlarım güzeldir.
Ne diyor yenge?
Oğlum niye fesat anlıyorsunuz Allah Allah.
Ya sen diyorsun fesat diyorsun, Allah Allah.
Oyunda oyunda oğlum.
Solda ben. Aşağı inmedim.
gördün mü vuruşlarını?
Vurabiliyorum.
Oy. Tam görmedim. Bir Discord'dan görüntü açsa. Onun da hoşuna gidiyor. Gördün mü vuruşların diye savunuyor ya. Helal olsun baba. Şöyle arkamızda duran biri olmadı.
Allah.
Ya da önümüzde.
Sıkıntı bir durum ya.
Amına koyayım ya.
Sen inceyi anladın mı?
Ruh hastası adam.
Abi sen inceyi anladın mı Ali?
Nereye gittin ya?
Tavuk mal oldu mal. Nerede olduğumu çözemedi. Bir oradayım bir burada.
Anlamadım.
Ya sen niye her şeyi sana dediğimi zannediyorsun? Baba azıcık maskülen ol. Şuna bir tane vur ya, sussun ya.
Ne vurmaz ya? Ya
Öyle bak vurdu bak vur deyince gene aklım başka yere gitti senin. <laughs> Bak baba.
Oğlum anan her çok konuştuğunda baban tokat mı atıyor lan?
Sizde öyle değil mi?
Bilemem o bilemem o onların özel hayatı. Oğlum var ya yoru. Yapıyorsun ha. Şey, yoru bak yoru benim.
Yo sensin ama. İkinci litre viski hadi şurada adam.
Sal sal sal.
İşaretimle. Abla ikinci litre gidiyor abla.
Nerede oğlum bu?
B'ye dönüyor.
Oğlum ya yoru ya. İbne göt.
Ya Ramiye.
Ne diyorsun abi ya?
<laughs> Ramiye S C gibi.
E beni sikeyim senin. Piç.
Buradan video çıkar işte.